Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün Photoshop dersinde size böyle bir bütün meyveyi iki parçaya böldükten sonra nasıl bu efekti verebiliriz, onu göstermek istiyorum. Şimdi önce şu dilimlerimi bir sileyim. Şunu da sileyim. Şimdi ben bir tane P N G portakal görseli indirdim. Şöyle bu burada dursun. Ve daha sonrasında bir tane de dilim görseli indirdim. Bu da şimdilik burada dursun. Şunu bir gizliyorum. Önce bunu iki parçaya bölmemiz gerekiyor. Sol tarafta poligona, poligonal lasso tool'u seçiyorum. Şöyle göz kararı ortadan ikiye ayırdım. Daha sonra şöyle yapıyorum. Ve bunu <clears throat> siliyorum. Tabii silmeden önce bir Rasterize layer yapmam gerekiyor. Siliyorum. Ve yok, C T R L J yaptım. Bakın sadece burası şey yaptı. Kopyaladı. Daha sonra <clears throat> kusura bakmayın, boğazıma bir şey takıldı. Daha sonra şurada C T R L'ye basılı tutarak şunu tekrar biraz önce seçtiğimi seçtim. Ve aşağı iniyorum. Aşağıdaki bütün portakala oradan Space ya Delete tuşuna basıyorum. Bakın bu sefer iki parçaya ayrılmış oldu. Şimdi bunu C T R L T dedim. <clears throat> Biraz şöyle yukarı taşıdım. Tamam. Bu gizlediğim <clears throat> portakal dilimini şu şekilde yapıyorum. Ve normalde shift'e basılı tutarak hani büyütüp küçültüyoruz ya, bu sefer basılı tutmadan şöyle eziyorum. Yani eziyormuşum gibi yapıyorum. Şimdi şöyle döndürelim. Biraz daha eziyorum. Bu en kolay yöntemlerden biri. Sadece bu yöntemde böyle çok hafif bir sıkıntımız oluyor. C T R L T dedim yine. Şöyle yanlardan da şey yaptım. OK'ye tıkladım. Şimdi ben çok hafif bunun opasitesini düşürüyorum. Buradan maskelemeyi açıyorum. B'ye tıkladım. B'ye tıkladıktan sonra sadece şu Fazlalık olan kenardakini şu şekilde siliyorum. Bakın burada mesela hiç şey yapmadık. Normalde böyle şeylerde Warp tool'u kullanırız. Ama bunu da hiç kullanma gereği duymadım. Çünkü kendisi otomatik olarak oturdu. Şu şekilde. Bakın bu hoş olmadı. Ne yapacağım? Şunu bir sileyim. C T R L T dedim. Sağ tıkladım. Daha sonra Skew dedim. Skew'la bir bakalım. Hani daha istediğimiz gibi duracak mı? Burası durdu. Bakın tam oturdu. Bir de şuradakine bakalım. C T R L T dedim. Sağ tıkladım. Skew dedim. Şuradan da yapalım. Enter'a tıkladım. Bakalım bozulmuş mu? Hayır. Gayet güzel bir şekilde oturmuş. Aynısını bir de yukarı yapacağım. Bunu C T R L J diyerek kopyaladım. C T R L T diyorum. Yukarı şu şekilde taşıdım. Şöyle. Bakın altlı üstlü bir şekilde sanki üç boyut, bir anda üç boyutlu bir hale getirdik. Bu şekilde meyvelerinizi hani kesmiş efekti verebilirsiniz. Diyelim ki bir ürün fotoğrafçısısınız. Yani ürün fotoğrafı çekeceksiniz okul için. Ürün fotoğrafçısı olsanız zaten yaparsınız. Ee, diyelim ki bir ürün fotoğrafı hazırlayacaksınız, yapacaksınız. Hani bu şekilde C T R L T diyeyim hepsi için. Bir saniye. Şöyle bu şekilde hani arkalara hafif bir şey vererek şöyle hani burada bir portakalımızın olduğunu düşünün. Şöyle yapalım. Şöyle burada bir tane portakalımız olsun. Bunu alta götürelim. Ve bunu bir efekt olarak kullanacaksınız. Şöyle yapalım. Hepsini seçelim. C T R L E diyerek artık hepsini birleştirdim. Çünkü düzgün bir biçimde oldu. Ya da örneğin şeylerde gayet güzel olur bu meyve suyu mock-up'larında. Daha sonrasında şunu filtre geliyorum. Blur'a geldim. Gaussian Blur. Çok hafif bir vereyim. Şöyle. Bir de motion vereceğim. Hareket şeyi.
Yani sanki bunu çekerken bunlar da üstten alttan atılıyormuş gibi. Böyle bir efekt olarak da kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Web tasarım eğitimleri ve daha fazlası için web sitemizi inceleyebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere.